Gaziantep'te fitness ekipmanları alanında servis hizmeti veren bir firmayı ve firma sahibi Ömer Faruk Karaşahin'i tanıyoruz ve sektörle ilgili bilgi alıyoruz.
Kıymetli izleyicilerimiz, güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Şimdi Türkiye turumuz Gaziantep bölgesinde tüm hızıyla devam ederken burada özellikle fitness ekipmanları ve koşu bandı alanında teknik servis hizmeti veren bir beyefendiye ve firma sahibine konuk olduk efendim. Yanımızda Ömer Faruk Karaşahin beyefendi bulunmakta. Bizler röportaj öncesi kendileriyle uzunca bir sohbet ettik ancak istiyorum ki bir kere de Ömer Faruk Bey koşu bandı ve fitness ekipmanlarının tamiri nasıl yapılıyor sizlere aktarmış olsun. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Biraz sizleri tanıyalım. Oldukça ilginç bir aslında sektördesiniz ama evet, önce bir sizi tanıyalım.
Doğrudur.
Bu hikaye nasıl başladı ve Ömer Faruk kimdir?
Ee, ben Gaziantep doğumluyum, otuz iki yaşındayım.
Hı hı.
Ee, bu iş nasıl başladı? Aslında bir hobi olarak başladı bende.
Hı hı.
Spor salonlarını ziyaret ettiğim e, zamanlarda. Sektörde de açıklık olduğunu fark ettim. Daha öncesinde ben e, iletişim sektörüyle uğraşıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Sektörden alakamı kesip mekanik üzerine eğitim aldım.
Hı hı. Hı hı.
Farklı sektörlerde çalıştım. Daha sonra elektrik alanında kendimi geliştirdim. Babamla birlikte çalışıyordum.
Hı hı.
Sonrasında da bu işe tamamen odaklanmaya başladım. Ee, hı hı.
Koşu bandı ve fitness ekipmanlarında hizmet veriyoruz.
Evet.
Buranın teknik servisi anlamında değil mi?
Teknik servis, kurulum, montaj, demonte, salon taşıma, spor salonlarını taşınma tamamını yapabiliyoruz yani.
Hı hı. Harika.
Hı hı.
Şimdi model vesaire fark ediyor mu?
Hiç fark etmiyor.
Marka hepsini.
Evet.
Bu arada mekanik anlamda da hizmet veriyorsunuz.
Hı hı.
Yani motor bir sıkıntısı olduğunda motorla alakalı da burada hizmet verebiliyorsunuz ama mesela bir tane koşu bandımız sizlere verildi.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Denildi ki bunda bir arıza var Ömer.
Hı hı.
Düzeltin dediğinde nasıl başlıyor burada tamir kısmı? Çünkü koşu bandı dediğimiz sistem çok daha farklı bir sistem.
Evet.
Nasıl bir işleyiş burada hakim oluyor?
Şimdi e, koşu bantları mekanik, elektrik ve elektronik e, devrelerden oluşan bir makine.
Hı hı.
Biz e, öncelikle elektriğe takıp arıza nereden geliyor diye çalıştırarak, start vererek bunda e, başlıyoruz işleme. Ekranda zaten belirli hata kodları veriyor.
Hı hı.
Elektrik yoksa kendi ölçüm cihazlarımız var. Ölçüm cihazlarımızla kademeli olarak aşağıdan yukarıya, yani elektronik kart, motor ve ekran üçlüsünü e, sırasıyla e, ölçümlerini yapıp arızayı tespit ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Müşteriyle irtibata geçiyoruz. E, gereken bilgileri verdikten sonra onarımını gerçekleştirip burada testlerimizi yapıp adresine tekrar ulaştırıyoruz makinalarımızda.
Hı hı. Çok güzel. Ne kadar süre içerisinde tamir kısmı olabiliyor? Ne kadar sürede çözebiliyoruz bu sıkıntıyı?
Hı hı. Ee, Müşterinin onay vermesi durumunda arıza tespit ve onarım süresi istenildiği takdirde, acil olduğu söylendiği takdirde tamamen e, kart, ekran ve motor dahi arızalanmış olsa bir haftayı geçmemekte.
Hı hı.
Hı hı.
Aa, çok güzel. Bir hafta içerisinde direkt teslimat sağlanabiliyor aslında.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi sadece bireysel anlamda düşünmeyelim. Sizler spor merkezleriyle de entegreli bir şekilde çalışıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Çok yoğun bir tempoda.
Hı hı.
Spor merkezlerinde de orada direkt tamir ve bakımı yapabiliyor muyuz? Yoksa burada ekipmanları getirip burada atölyede mi yapılıyor?
Yok, e, spor salonlarının işleyişi daha çok yerinde onarımla gerçekleşiyor.
Hı hı.
E, onlar da nasıl yapıyoruz? Salonların kapalı olduğu, tatil olduğu veya müşteri almadığı zamanlarda planlayarak iş, iş yeri sahibiyle e, istişare ederek işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz.
Hı hı.
Periyodik bakımlarımız oluyor anlaşmalı olduğumuz salonlarda.
Hı hı.
Düzenli olarak yağlama, parça değişimi, aşınmış malzemeler.
Tabii. Rutin kontroller.
Hı hı.
Hı hı.
O şekilde yaptığımız da oluyor. Arıza durumunda anlık müdahale ettiğimiz veya gün içerisinde çağrıldığımız yerler de oluyor. O şekilde hizmet veriyoruz.
Hı hı. Harika. Peki sizce sizi ayıran etken nedir? Fark nedir diğer rakiplerinizden ya da bu anlamdaki sektördeki diğer teknik servislerden?
Hı hı. Hı hı. Şimdi e, bu sektörde genelde işleyiş şu şekildedir. Servis arızayı tespit eder, arızalı parçayı söker, merkeze gönderir, merkez onarır e, veya merkezden parça ister.
Hı hı.
O şekil yapılır. Beni bunlardan ayıran en büyük etken koşu bandının temel malzemesi, motor kısmını kendim yapabiliyor olmam.
Hı hı.
Yenisiyle değişim değil de motorun iç yapısını yeniden e, düzenleyerek çalışır hale getiriyoruz. Bu sebeple de ben diğer e, servis ve personellerden ayrılabiliyorum yani bu konuda.
Harika. Aslında her alanda işimiz, emeğimiz yetiyor diyebiliriz. Hem mekanik hem belki donanımsal anlamda da yardımcı olabiliyoruz.
Evet, evet doğrudur. Hı hı. Doğrudur. Hı hı. Tanışma amacıyla hizmet verip e, kalitemi test ettirebiliyorum.
Hı hı.
Sonrasında da zaten e, sizle çalışmak istemiyorum diyen olmadı bugüne kadar.
Aa, harika.
Hı hı.
Burada aslında tüm gerekli güveni karşı tarafa veriyoruz diyebiliriz.
Hı hı. Evet, doğrudur.
Bu anlamda sadece kurumsal düşünmeyelim. Kişilerin evlerinde de bir arıza olduğunda gidip tamir edebiliyoruz ya da getirebiliyoruz, değil mi?
Evet, hı hı. Doğrudur.
Çok güzel. Sadece spor salonu değil.
Hı hı. Evet.
Peki ileriye dönük hedeflerimiz var mı? Bundan sonrası için neler yapacağız?
Tabii ki e, servisliğin yani teknik e, çalışmanın yanı sıra satış alanında da kendimizi geliştirip e, farklı spor branşlarında nedir bu? Pilates, tenis, e, boks, kickboks gibi farklı branşların e, yedek yedek parçaları, ekipmanlarını ve kullanılacak donanımsal malzemelerini satışını yapmayı planlıyoruz.
Aa, güzel.
E, bu şekilde işleyişimiz devam ediyor.
Harika. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Keyifli sohbetiniz için de çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler.